Devam. Şöyle gidelim. Ananı s- Allah belanı versin senin. Senin var ya bak. Oğlum sen gerizekalı mısın? Senin amına koyarım bak. Şöyle kafayı şöyle yumruğu bir koyacağım. Niye çıkıyorsun oğlum birden? Gerizekalı. Aptal amına koyayım ya. Tekmeyi vuracaksın amına koyayım. Neyse aha bu şey değil mi lan Yarma Gül'ün kafasını kopardığı adam. Sen kimsin oğlum? What the fuck?